Saygıdeğer izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizde biraz mahrem ama son derece önemli bir konuyu ele alacağız. Cinsel sağlığın genel sağlığımız üzerindeki etkisi. Cinsel yaşam gerçekten sağlığımızı nasıl etkiler? Ağız yoluyla cinsel ilişki normal midir? Biliyor muydunuz ki bazı araştırmalara göre partnerinin menisini yutan bazı kadınların bağışıklık sistemi güçlenilebiliyor. Veya düzenli cinsel yaşamın ciddi hastalıkların, örneğin kanserin önlenmesine katkı sağlayabileceğini. Bu videoda sizlerle birlikte cinselliğe dair şaşırtıcı gerçekleri keşfedeceğiz. Hepsi bilimsel araştırmalara dayanıyor ve samimiyete dair bakış açınızı değiştirebilir. Sağlıklı ve doyurucu bir yaşam için bu bilgileri kaçırmak istemeyeceksiniz. Şimdi gelin insanı hayrete düşüren bir gerçekle başlayalım. Her yedi bin kadından birinin vajinasız doğduğunu biliyor muydunuz? Bu duruma vajinal agenez deniyor ve genellikle ergenlik döneminde fark ediliyor. Genç kızlar için bu durum kendi bedenlerini tanıma sürecinde duygusal ve zorlu bir yolculuğa neden olabiliyor. Kadın anatomisinin karmaşıklığı ve cinsel sağlığın önemi açısından bu sadece buzdağının görünen kısmı. Bir diğer ilginç araştırma sonucu ise Kuzey Amerika'dan düzenli olarak mesajlaşmalarında emoji kullanan kadınların uygun ortam oluştuğunda çıplak fotoğraf gönderme olasılığı daha yüksek. Bu modern teknolojinin arzularımızı ve duygularımızı ifade etme biçimimizi nasıl etkilediğini gösteriyor. Son olarak ağız yoluyla cinsel ilişkiden bahsedelim. Bu tür cinsellik genellikle daha güvenli ve yeni hazlar sunan bir yöntem olarak görülse de bulaşıcı hastalık riski tamamen yok değildir. Vücut sıvılarının değişimi hala belirli riskler taşır. Bu yüzden bilgi sahibi olmak ve dikkatli davranmak her zaman önemlidir. Şimdi sizlerle gerçek bir hayat hikayesini paylaşmak istiyorum. Antalya kıyılarında yaşayan altmış beş yaşındaki Yılmaz Bey ve eşi emeklilik yıllarında bile sağlıklı ve keyifli bir cinsel yaşam sürdürmeye özen gösteriyor. Son zamanlarda ağız yoluyla ilişkiyi tercih etmeye başladılar. Çünkü bu yöntem yaşlarına uygun olarak hem daha az yorucu hem de tatmin edici. Ancak bir süre sonra her ikisi de boğaz ağrısından şikayet etmeye başladı. Doktora gittiklerinde yetersiz hij- hijyen nedeniyle enfeksiyon kaptıkları ortaya çıktı. Yılmaz, çiftinin yaşadıkları bize şunu hatırlatıyor. Ağız yoluyla ilişki kötü ya da tehlikeli değildir. Ancak bu yöntemi tercih ediyorsanız mutlaka temizlik ve partner sağlığına dikkat etmeniz gerekir.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha önce denediniz mi? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir diğer ilginç bilgi ise ısırılmak. Şaşırtıcı ama araştırmalara göre kadınların yüzde elli beşi, erkeklerin ise yüzde ellisi samimi anlarda hafif ısırılmaktan hoşlandıklarını söylüyor. Hafif acıyla karışık bu haz cinsel deneyimi çok daha heyecanlı kılabiliyor. Peki vajina kelimesinin kökeninin aslında tanrıça ya da kutsal anlamına gelen eski bir Yunanca kelime olduğunu biliyor muydunuz? Küçük ama güçlü bu organ, kadınların haz dünyasında merkezi bir rol oynar. Erkeklerde ise P noktası olarak bilinen prostat bölgesi anal uyarım yoluyla güçlü ve unutulmaz bir orgazma yol açabilir. Kadınlarda G noktası kadar etkili bir başka bölge ise A noktasıdır. Rahim ağzına yakın bu bölgeye yapılan baskı çok daha derin ve doyurucu bir haz yaratabilir. Ayrıca kadınların yüzde doksan yedisi boynunun öpülmesinden büyük zevk aldığını belirtmiş. Bu bölge romantik temasların olmazsa olmazı. Sadece yüzde bir oranındaki kadınlar meme ucu uyarısıyla orgazma ulaşabiliyor fakat bunu başarabilenler için bu haz olağanüstü düzeydedir. Klitoris ise tam anlamıyla bir haz merkezidir. sekiz binden fazla sinir ucu barındırır. Bu penistekinden iki kat fazladır. Ancak pek çok kişi vajinal penetrasyona odaklansa da kadınların sadece yüzde on sekizi bu yöntemle orgazm yaşayabiliyor. Gerçek sihir hafif ve doğru hareketlerde saklıdır. Bu anlarda kadının beyni adeta bir havai fişek gibi parlar, dalga dalga gelen hazlara kendini bırakır. Bunca büyük bir potansiyele rağmen ne yazık ki kadınların yüzde otuzu orgazma ulaşmakta zorluk yaşadığını söylüyor. Dahası her on kadından biri bu tatlı hissi hayatında, hayatında hiç yaşamamış. Bu durum aslında daha derin bir ihtiyaca işaret ediyor, eşler arasında yeterince iletişim, anlayış ve açıklık eksikliği. Kadınlar kendilerini güvende ve sevildiği uzun vadeli ilişkilerde orgazma daha kolay ulaşabiliyor. Oysa geçici ve duygusal bağdan yoksun birlikteliklerde bu çok daha zor. Peki zevke dönersek, biliyor musunuz boyna yapılan hafif bir öpücük ya da kulağa yapılan yumuşak bir dokunuş, kadınlarda vajinaya kadar yayılan bir haz dalgası yaratabilir. Kulak, boyun ve sırt gibi hassas bölgeler doğru şekilde uyarıldığında sadece zevki değil, partnerler arasındaki bağı da güçlendiren sihirli noktalardır. Cinsellik sadece insanlara özgü değil, özgü, hayvanlar aleminde de kimi zaman oldukça vahşi davranışlar görülebilir. Örneğin karadul örümceği çiftleşme sırasında ya da sonrasında eşini yiyebilir. Özellikle açsa, hatta bazı günler yirmi erkek örümceği birden yiyebildiği gözlemlenmiştir. Bu örnek, içgüdüsel arzuların aşkın bile ardında nasıl derin bir doğallık taşıdığını hatırlatır.
İnsanlara dönecek olursak, Amerikan Sosyoloji Derneği'nin yaptığı araştırmalar, en tutkulu ve unutulmaz cinsel deneyimlerin genellikle sevgi dolu uzun ilişkilerde yaşandığını ortaya koymuştur. Duygusal bağ fiziksel hazza güç katar ve sıradan anları olağanüstü kılar. Fakat buna rağmen erkeklerin yüzde yetmişi partneri regl dönemindeyken ilişkiye girmekten kaçınma eğilimindedir. Bu da ilişkilerde konfor, iletişim ve anlayışın önemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Ayrıca eğer siz de keskin bir koku alma duyusuna sahipseniz, cinsellik sizin için daha derin ve etkileyici olabilir. Ter ya da vajinal sıvılar gibi doğal kokular içerdikleri feromonlar sayesinde şehveti artırabilir, çiftler arasındaki bağı kuvvetlendirebilir. Bu kimyasal sinyaller içgüdüsel bir bağlantı oluşturarak arzuyu körükler. Bu nedenle keşif yolculuğumuz devam ediyor. Çünkü insan cinselliğinin mucizevi, karmaşık ve güçlü doğasına henüz yeni yeni yaklaşıyoruz. Biliyor muydunuz? Düzenli orgazm sperm kalitesini gerçekten artırabiliyor. Evet, düzenli cinsel ilişki sadece üreme şansını artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha sağlıklı sperm üretimine de katkı sağlar. Çünkü bu durum spermdeki D N A hasarını azaltabilir. Bu bilgi çocuk sahibi olmakta zorlanan çiftler için umut verici bir detay. İnsan, bedeni gerçekten de hem haz hem üreme sağlığı açısından mükemmel bir dengeyle yaratılmış. Eğer şu anda yalnız yaşıyorsanız ya da sadece kendinizi keşfetmek istiyorsanız, mastürbasyon yani bireysel cinsellik de oldukça sağlıklı bir yaklaşımdır. İstanbul'dan psikolog Anna Avl'a göre kişinin kendi bedenini tanıması hem özgüveni arttırır hem de duygusal ve fiziksel tatmin sağlar. Üstelik partneriniz olmasa bile bu yöntemle kendinize olan bağınızı koruyabilir, bedeninize kulak verebilirsiniz. Cinselliğin duygusal boyutunu da unutmamak gerekir. Cinsel birliktelik sonrasında vücut oksitosin adlı bir hormon salgılar. Buna aşk hormonu da denir. Bu hormon rahatlamanızı sağlar. Sizi eşinize duygusal olarak daha da bağlar. Hatta yapılan bir araştırmada birbirini tanımayan kişilere burun yoluyla oksitosin verildiğinde bu kişilerin birbirine daha çok güvendiği gözlemlenmiştir. Bu da oksitosinin duygusal bağ kurmadaki gücünü açıkça gösteriyor. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de merak ediyorum. Bu videoyu faydalı bulduysanız aşağıya bir yazın, eğer size hitap etmediyse sıfır yazmanız yeterli. Geri bildirimleriniz daha iyi içerikler üretmemiz için çok değerli. Şimdi insan cinselliğinin çeşitliliğine biraz daha yakından bakalım. Pek çok eşcinsel kadın erkek veya biseksüel birey gençken karşı cinsle bazı deneyimler yaşamış olabilir ancak zamanla kendi yönelimlerine sadık kalırlar. Aynı şekilde bazı heteroseksüel kişiler de aynı cinsle deneyim yaşamış olabilir ama kendilerini hala heteroseksüel olarak tanımlarlar.
Bu örnekler bize şunu gösteriyor. Cinsellik sabit bir kalıp değil, esnek, kişisel ve bireye özeldir. Bu çeşitliliğin içinde oldukça sıra dışı gibi görünen bazı tercihler de vardır. Örneğin formikofili adı verilen bir eğilimde, kişinin vücudunda böceklerin veya solucanların gezinmesi cinsel haz verebilir. Her ne kadar bu birçok kişiye tuhaf gelse de, insan cinselliğinin ne kadar geniş ve merak uyandıran bir alan olduğunu yansıtır. Özellikle ileri yaşlardaki erkekler için aktif bir cinsel yaşam sadece keyifli olmakla kalmaz, sağlık açısından da oldukça faydalıdır. Haftada en az bir kez cinsel ilişki yaşamak kalp hastalıkları, inme ve diyabet riskini azaltabilir. Dahası, düzenli bir cinsel yaşam sürdüren erkeklerin seksen yaşını aşma olasılığı istatistiksel olarak daha yüksektir. Hayal gücünün cinsellikteki rolünü de göz ardı etmemeliyiz. Grup halinde ilişki birçok kişinin fantezileri arasında yer alır. Hatta bu fanteziye sahip olanların yarısından fazlası bunu hayatlarının bir döneminde denemiştir. Hayal dünyamızdaki arzular, ister hafif ister cesur olsun, tüm bunlar sağlıklı bir cinselliğin parçasıdır. Dünyada nüfusun yaklaşık yüzde biri aseksüel yani cinsel çekim hissetmeyen bireylerden oluşur. Bu da insan cinselliğinin farklı ama tamamen doğal bir yönüdür. Daha da ilginç olan bir bilgi, bilim insanları Fadorta adlı antik bir canlının yaklaşık otuz milyon yıl önce dünyada ilk cinsel üreme davranışını sergilediğine inanıyor. Bu olay günümüzdeki cinselliğin evrimsel başlangıcını temsil eder. Ve son olarak hayatın içinden bir örnek, her beş kişiden biri iş arkadaşlarıyla cinsel ilişki, ilişki yaşadığını belirtmiştir. Match nokta com'un yaptığı bir araştırmaya göre bekar bireylerin yüzde kırk dördü daha önce duygusal bir bağ yaşadıkları eski partnerleriyle ilişki kurduklarında daha kolay orgazm olduklarını söylüyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Güven, samimiyet ve duygusal bağ tatmin edici bir cinsel yaşamın temel taşlarıdır. Bazen bir kişiyi derinlemesine tanımak sadece duygusal bağı güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda çok daha doyurucu ve anlamlı cinsel deneyimlere de kapı açar. Cinsellik yalnızca bedensel değil, duygusal ve zihinsel bir bağdır da. Hiçbir müzik parçası sizi öylesine derinden etkiledi ki, sırtınızdan aşağı bir ürperti indi mi, bu hisse frisson, yani cilt orgazmı deniyor. Bu yalnızca müzikle sınırlı değil, bir film sahnesi, etkileyici bir sanat eseri ya da özel bir insanla kurulan derin bir bağ da bu hissi tetikleyebilir. Ve en ilginç yanı ne zaman olacağını tahmin edemezsiniz. Ama geldiğinde tüm bedeninizi uyanmış gibi hissettirir. Kadınlar söz konusu olduğunda her biri adeta eşsiz bir kar tanesi gibidir. Her kadının zevk alma yolu, sinir uçlarının dağılımı birbirinden farklıdır. Yani bir kadını doruğa çıkaran şey, bir başkası için hiçbir etki yara- yaratmayabilir.
Orgazm anında vajinada ritmik kasılmalar olur. Bu rahmin spermleri içeri çekmeye çalıştığı doğal bir tepkidir. Gerçekten inanılmaz bir biyolojik mekanizma. Erkeklerde ise şaşırtıcı bir gerçek var. Çok sayıda cinsel partner mutlaka daha fazla tatmin anlamına gelmez. Aksine erkekler genellikle gerçekten sevdikleri biriyle birlikte olduklarında daha çok doyum hissederler. Bu da bir kez daha duygusal bağın cinsel haz üzerindeki etkisini gösteriyor. Gerçek bir duygusal bağlantı olduğunda hem erkekler hem kadınlar daha az cinsel sorun yaşar, daha az ağrı hisseder ve daha yoğun haz alırlar. Buna karşılık on sekiz yirmi dört yaş arası gençlerin yarısından fazlası son partnerlerinin yalnızca kısa süreli bir ilişki olduğunu söylüyor. Bu da modern ilişkilerdeki değişen dinamiklere işaret ediyor. Eğer bu videoyu hala izliyorsanız ve verdiğimiz bilgiler size faydalı geliyorsa aşağıya bir yazın ki hala bizimle olduğunuzu bilelim. Hem erkekler hem kadınlar için oral seks en heyecan verici ve bağ kuran fantezilerden biri olarak öne çıkıyor. Özellikle kadınlar için bu tutkunun ve yakınlığın zirvesi olabilir. Kadın orgazmı üç saniyeden başlayıp inanılmaz bir şekilde elli bir saniyeye kadar sürebilir. Evet, kadınlar da boşalabilir. Ama şunu bilmek önemlidir. Squirting, kadın boşalması, boşalma ve orgazm. Bunlar birbirine bağlı ama aslında farklı üç deneyimdir. Her biri kendine has yoğun bir haz sunar. Bir kadını uyurken nazikçe öpmek ya da birlikte özel hayallere dalmak sadece fizikselin ötesinde bir bağ oluşturabilir. Bu duygular ve cinselliğin iç içe geçtiği güçlü ve anlamlı bir deneyimdir. Birlikte arzuları keşfetmek bir yakınlık dansıdır. Güveni derinleştirir ve sevgiyi pekiştirir. Ancak bunu başarabilmek cesaret ister, tutkunun gerçekten neyi ateşlediğini dürüstçe paylaşma cesareti. Fiziksel temas zevkin tek yolu değildir. Örneğin klitoris, yaklaşık sekiz bin sinir ucuyla son derece hassas bir bölgedir ve nazik ve odaklanmış bakım gerektirir. Partneriniz küçük detaylara dikkat ediyorsa, genital bölgenin temizliği, tıraşın düzgün olması gibi bu rahatlık ve çekiciliği artırır. Fiziksel form ve aktif yaşam tarzı da çekicilikte büyük rol oynar. Kadınlar mükemmel olmasa da sağlıklı ve enerjik erkeklere genellikle çekilir. Özgüven ve hareketin getirdiği enerji yatak hayatında göz ardı edilemez. Ne yazık ki birçok kişi cinsel hayatlarından memnun değildir ve bunu sessizce yaşar.
altmış dokuz pozisyonu çiftlere aynı anda uyarılma imkanı sunması nedeniyle sıkça övülürken doggy style gibi pozisyonlar daha derin penetrasyon sağlar ve pek çok erkek için son derece tatmin edicidir. Ayrıca çekicilik sadece fiziksel değil kokuda da gizlidir. Testosteron gibi erkeklik hormonları kadınlarda arzuyu artırabilir. Günümüzde bu özel kokuyu taklit eden parfümler bile var ve bu iki kişi arasındaki cinsel gerilimi ve yakınlığı artırabilir. Ancak tamamen birbirine benzeyen çiftlerin ilişkileri çoğu zaman uzun ömürlü olmaz. Aradaki ince farklılıklar çekiciliği ateşleyen ve heyecan yaratan unsurlardır. Özellikle menopoz gibi yaşamın belirli dönemlerinde kadınların cinsel isteği değişebilir ve hatta artabilir. Duygusal yakınlık, fiziksel yakınlıkla birlikte gelişir ve bu değişikliklerin farkında olmak, canlı ve tatmin edici bir ilişkiyi sürdürmek için önemlidir. Her yakınlığın merkezinde samimi iletişim, karşılıklı saygı ve paylaşılan haz vardır. Doğru cinsel eğitim kaygı ve utanma duvarlarını yıkarak aşk ve cinsellikte daha derin bir memnuniyetin yolunu açar. Beklentilerin ayarlanması, birbirini dinlemek ve her iki tarafın ihtiyaçlarını karşılayacak çözümler bulmak anahtardır. Sonuçta haz her haliyle keşfedilmesi gereken, değer verilmesi gereken ve birlikte paylaşılması gereken bir yolculuktur. Saposeksüellik, zeka cinselliği bir kişinin zekasının en güçlü uyarıcı olduğu ilginç bir kavramdır. Saposeksüel olarak tanımlanan kişiler için çekicilik fizikselden değil, düşünceyi tetikleyen sohbetlerden, keskin sözlerden ve derinlikli düşüncelerden başlar, gerçek arzu böyle ortaya çıkar. Ancak cinselliğin karmaşıklıklarına indikçe, toplumda var olan bazı yanlış inanışları netleştirmek önemlidir. Örneğin ölü vajina sendromu, dead vagina syndrome. Bu yanlış inanış, kadınların çok fazla cinsel ilişki yaşadığında duyularını kaybedebileceğini söyler ki bu tamamen yanlıştır. Kadın vücudu haz alacak şekilde tasarlanmıştır ve zevk alımında herhangi bir sınır yoktur. Önemli olan deneyimin gönüllü ve zevk verici olmasıdır. Gerçekten de fiziksel orgazma odaklanmaktan çok duygusal bağa vurgu yapan bir yöntem olan Coretta yöntemi vardır. Burada odak cinsel zirveye ulaşmaktan ziyade iki kişi arasında derin bir ruhsal bağ kurmaya kayar. Bu samimiyetin sadece doruğa ulaşmak olmadığını, duygusal ve ruhsal bağlantı kurmak olduğunu hatırlatır ve bu çok daha kalıcı bir tatmin sağlayabilir. Birçok kadın için çekicilik dış görünüşün ötesindedir. Ancak bu dış görünüşe özen göstermenin önemsiz olduğu anlamına gelmez. Kendi bakımını bilen erkekler, saçlarını düzenli tutan, sakallarını temiz tıraş eden, genellikle partnerlerinin gözünde daha çekici hale gelir. Bu basit ama etkili bir kendine saygı göstergesidir ve bu saygı her zaman güçlü bir çekim yaratır.
Cinsel hayal gücü de sağlıklı cinsel yaşamın önemli bir parçasıdır. Hayal kurmak arzuyu ateşleyebilir, ilişkiye tazelik ve heyecan katabilir. İnsanlar yeni bir partnerle birlikteyken genellikle yoğun arzu hisseder. Bu yeni olanın uyandırdığı harekete geçmemiş duyguları canlandırmasındandır. Robert Sternberg'in aşk teorisine göre her ilişki üç, üç temel unsurdan oluşur: yakınlık, tutku ve bağlılık. Bu üç unsurun birleşimi, tutkulu bir aşk veya derin ve uzun süreli bir ilişki gibi farklı aşk türlerini oluşturur. Cinselliğin bir başka ilginç yönü ise bağlanma tarzımızın güvenli kaçınan ya da endişeli olsun yakınlık deneyimimizi nasıl şekillendirdiğidir. Güvenli bağlanma genellikle tatmin edici ve istikrarlı bir cinsel yaşam getirirken, kaçınan ya da endişeli bağlanma türleri açıklık ve yakınlık kurmayı zorlaştırabilir. Bazı kişiler cinsel uyarılma olmadan bile süren genital uyarılma bozukluğu, Persistent Genital Arousal Disorder gibi durumlar yaşayabilir. Bu da insan arzusunun karmaşıklığını gösteren başka bir örnektir. Cinsel arzusun yaşla birlikte basitçe kaybolmadığını kabul etmek gerekir. İnsanlar yaşlandıkça ihtiyaçları ve cinsel arzuları değişebilir ama asla yok olmaz. Aslında koku alma duyusu her yaşta cinsel uyarılmada beklenmedik bir rol oynar. Vücut kimyasından ya da parfümden gelen belirli kokular arzuyu şaşırtıcı şekillerde uyandırabilir. Hatta dış etkenler, mesela hava durumu bile cinsel aktiviteyi etkiler. Güneşli ve sıcak günler genellikle arzuda artışla ilişkilidir. Müzik de duygusal ve çekici bir atmosfer yaratarak iki kişi arasındaki çekimi artıran güçlü bir araçtır. Şimdi birçok kişinin kaçındığı ama erkek cinsel sağlığı için son derece önemli olan bir konudan bahsedelim. Sertleşme sorunu, erektil disfonksiyon. Bu sorun sayısız erkeği etkiler ve duygusal olarak derin yaralar açabilir, özgüven eksikliğine ve gergin ilişkilere yol açabilir. Ancak umut vardır. Araştırmalar yoga yapmanın cinsel fonksiyonları iyileştirebileceğini, dayanıklılığı artırıp stresi azaltarak arzu seviyesini yükseltebileceğini göstermiştir. Bu erkeklerin yatak odasında özgüvenlerini geri kazanmalarına yardımcı olan kapsamlı bir yöntemdir. Bugünün dijital çağında internet üzerinden cinsellik, cyberseks, yeni bir samimiyet alanı olarak ortaya çıkmıştır. Burada cinsel aktiviteler doğrudan değil çevrim içi gerçekleşir. İki taraf arasındaki iletişim ve rızaya bağlı olarak bu durum ilişkileri güçlendirebilir ya da zarar verebilir. Bir yandan uzun mesafeli ilişkilerde samimiyeti korumak için bir çıkış yolu olabilir. Öte yandan gerçek bağlantının yerini alırsa duygusal tatminsizliğe yol açabilir. Benzer şekilde sarılmak, öpmek ve dokunmak gibi basit fiziksel temasların eksikliği partnerlerin hem duygusal hem de cinsel hem de cinsel anlamda eksiklik hissetmesine neden olabilir ve fiziksel temasın samimiyeti sürdürmedeki önemini vurgular. Eğer bu videoyu izlemeye devam ediyorsanız ve paylaşılan bilgiler faydalı geliyorsa, lütfen aşağıya iki yazın ve benimle beraber olduğunuzu gösterin. Son yıllarda çok eşlilik polyamori geleneksel tek eşlilik anlayışına meydan okuyarak büyük ilgi çekti. Bu ilişkiler etik ve açık iletişim üzerine kuruludur. Birden fazla kişi rızaya dayalı şeffaf ilişkiler içinde olabilir. Bu cesur bir adım, adımdır ve samimiyet anlayışımızı yeniden şekillendirmeyi amaçlar. Bazıları için ise bu model oldukça etkili çalışmaktadır. Son olarak bazı insanların tamamen beklenmedik şeylerde cinsel uyarılma bulduklarını vurgulamak gerekir. Yemek ve yeme alışkanlıkları tatlardan kokulara kadar arzuyu harekete geçirerek hayatın iki büyük zevkini, yemeği ve samimiyeti benzersiz bir duyusal deneyimde birleştirebilir. Bir kadını etkilemek söz konusu olduğunda ise sayısız faktör devreye girer ve her faktör tıpkı kişinin kendisi gibi özeldir. G noktası genellikle çok dikkat çekse de her kadın aynı şekilde hissetmez ve tam konumu kişiden kişiye biraz değişebilir. Ancak hemen hemen evrensel olarak hassas kabul edilen bir bölge vardır, boyun bölgesi. Aslında kadınların yüzde doksan yediden fazlası burada öpülmekten hoşlanır. Çünkü boyun son derece hassas bir bölge olup yoğun uyarılmayı tetikleyebilir. Ama bu kadarla kalmaz. Biliyor muydunuz ki kadınların yaklaşık yüzde biri sadece meme ucu uyarımıyla orgazm olabilir. Bu kadınların zevk algısındaki şaşırtıcı çeşitliliği ve her kadının cinsel tatmini farklı şekilde deneyimlediğini gösterir. Cinsel fanteziler söz konusu olduğunda hem erkeklerin kalptirin hem kadınların kakirtin ağız yoluyla seks genellikle ilk sırada gelir. Çünkü bu eylem samimiyet ve zevki bir araya getirir ve az sayıda başka hareket bu kadar etkili olabilir. Kadınlarda bir orgazmın süresi çok değişken olabilir. üç saniyelik kısa bir andan elli bir saniyeye kadar uzanan yoğun bir haz dalgasına kadar. Ve evet, kadınlarda squirting, kadın boşalması yapabilirler. Ancak önemli olan squirting boşalma ve orgazmın farklı ama ilişkili deneyimler olduğunu anlamaktır. Klitoris, sekiz bin sinir ucu ile bu sayı penisin iki katıdır, kadın haz merkezidir ve birçok kadın için orgazma ulaşmanın anahtarıdır. Ancak sadece yaklaşık yüzde on sekizi doğrudan penetrasyonla orgazm olabilir. Bu da farklı uyarım yollarının keşfinin önemini vurgular. Kadın orgazmı sırasında beyin tam anlamıyla aktifleşir, bütün alanlar adeta ışıldar ve bu durum onun daha fazla haz yaşamak için hazır olmasını sağlar.
Yine de böyle çoklu orgazm potansiyeline rağmen kadınların yaklaşık yüzde otuzu orgazm olmakta zorluk çeker ve her on kadından biri hiç orgazm yaşamamıştır. Birçok kadın için yüzeysel penetrasyon G noktasını hafifçe uyararak daha hoş bir his yaratırken derin penetrasyon bazen daha az tatmin edici olabilir. İlişkiler açısından bakıldığında bağlılık gösteren çiftler genellikle daha sık ve tatmin edici orgazmlar yaşarlar. Geçici ilişkilere kıyasla daha derin bir cinsel doyum elde ederler. Zaman içinde inşa edilen duygusal yakınlık cinsel yaşamda güçlü bir bağ yaratabilir ve her yakınlaşmayı daha ilginç, daha anlamlı kılar. Kadınların sıklıkla sevdiği bir diğer samimi davranış ise uyurken hafifçe öpülmektir. Bu nazik jest, çiftler arasındaki duygusal bağı güçlendirmeye yardımcı olur. Birbirlerinin hayallerini keşfetmek, çiftlerin daha yakınlaşması için heyecan verici bir yol olabilir ve açık iletişim, her bireyin neyin zevk verdiğini keşfetmek için çok önemlidir. Gerçekçi olmayan beden beklentileri özellikle cinsel hayatta özgüvene ciddi zararlar verebilir. Oysa savunmasızlık derin bağların anahtarıdır. Erkekler için genital bölgenin bakımlı olması sadece rahatlık sağlamakla kalmaz, aynı zamanda her iki taraf için de deneyimi iyileştirir. Kadınlar genellikle fiziksel bakımına özen gösteren erkeklere çekilir. Düzenli kesilmiş sakal buna katkı sağlarken aktif bir yaşam tarzı da önemlidir. Fiziksel sağlık çekicilikte büyük rol oynar. Kadınlar doğaları gereği spor yapan veya hareketli yaşam süren erkeklere ilgi duyarlar. Hatta vücutları profesyonel sporcu gibi olmasa bile. Cinsel pozisyonlardan bahsetmek gerekirse, altmış dokuz pozisyonu eşzamanlı uyarı sağlarken karşılıklı zevk alma fırsatı verir. Buna karşın doggy style yani arkadan pozisyonu birçok erkek tarafından derin penetrasyon sağladığı için favori pozisyonlardandır ve bu da tatmini artırabilir. Her pozisyonun kendine has avantajları vardır ve farklı pozisyonları denemek ilişkideki tutkunun canlı kalmasına yardımcı olabilir. Son olarak, özellikle yaşlandıkça cinsel sağlık hakkında daha fazla bilgi edinmekten çekinmeyin. Bu tamamen doğal ve takdir edilmesi gereken bir durumdur. Doğru bilgi ile utanç veya endişe ortadan kalkar. Gerekirse özel ve saygılı bir ortamda uzmanlardan destek alabilirsiniz. Başka sorularınız varsa yorumlarda paylaşarak detaylı yanıtlar alabilirsiniz. Bugünkü paylaşımlarımız size yeni ve faydalı bir bakış açısı sunduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere sağlıklı, mutlu ve dolu dolu bir hayat için samimi, derin ve gerçekçi sohbetler sunmayı sürdüreceğiz. Bir sonraki buluşmada görüşmek üzere. Hepinize huzurlu ve enerjik günler dileriz.